Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Piggy oynayacağız ve mikrofonum düzeldi. Artık sesli video çekeceğim. Hadi bakalım Piggy oynayalım. Şu chatte kapatalım. Evet, bu haritada başladık. Evet, Piggy orada. Hemen arkadaşlar hemen eşyalar bulmamız lazım. Au, bir dakika. Yanlışlıkla düştük. Eyvah, Piggy bu. Olamaz, bu Piggy. Şurada şöyle bir bug duymuştum. Oluyor mu? Evet, gerçekten oluyor arkadaşlar. Ben bu bug'ı daha önce de görmüştüm. Hatta yapmış da olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Yaptım. Bir de videoda yapayım dedim. Aklıma geldi. Oradaki mor kasayı açmayacağım. O kemik veriyor. Ben bu oyunu daha önce çok oynamamıştım. Şimdi şurayı açtık. Bu arada arkadaşlar galeri haritasında oynuyoruz. Evet, oyun bitiyor. Bitti oyun abi. Arkadaşlar oyun bitti. Evet, oyun bitti, bu kadar. Hadi görüşürüz. Şaka şaka. Oğlum bir dakika. Arkadaşlar. Heh. Şaka şaka arkadaşlar. Bitmedi. Biraz kolay bitirdik demek istedim. Çünkü zaten adamlar her şeyi yapmış. Evet, hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, bu arada yeni bir güncelleme gelmiş. Hayalet olarak diğer arkadaşlarımızı izleyebiliyoruz ve game over oldu. Yani boşuna hayalet olduk. Back. Hadi bakalım arkadaşlar, yeni tura başlayalım. Bir dakika arkadaşlar, ben Pitlabuk 21'im. Ama biz kaçtık arkadaşlar. Arkadaşlar bu hatayı bilmiyorum ama bir şey olmuş yani, biz kaçtık. Bakın biz Pitlabuk 21'iz. Neden böyle bir ismim var bilmiyorum. Ama arkadaşlar biz kaçtık. Hepiniz gördünüz, biz kaçtık. Bir hata olmuş belli ki ama biz kaçtık. Bunu herkes biliyor. Tamam. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Bakalım hangi oyları verecekler. Arkadaşlar bunlar herhalde hikaye modunu oynuyor. Biz de devam ettirelim hikayeyi. Forest. Galeriden sonra Forest geliyor. Hemen Forest'a bastım. Evet arkadaşlar, Forest seçildi. Şimdi bot mu? Herhalde bot yapacaklar. Bot, aynen. Bunlar hikayede oynuyor olabilir. Bot yapalım biz de.
Evet, bot oluyor. Yani bu saatten sonra bot olması lazım. Umarım. Bir dakika. Tamam, hemen hallettim. Mi? Hallettim galiba. Buraya atlayamıyoruz. Hadi kaçarsak da atlamayayım da izlemiş olun. Görmüş olun. Yani bilmeyenler görmüş olsun. Görmüş olsun. Galeride de keşke atlamasaydım, görürdünüz. Direkt dakika bir gol bir sarı. Az daha alamıyordum. Ama bunun için bir tahta lazım. Tahta. Şuranın en üstünde iş çalışıyor. Oo, Doggy. Doggy. Aa, tahta. Doggy enfekte oldu. Evet. Oh, arkadaki Piggy sandım. O nasıl bir tip ya? Tahtayı koymaya gidiyorum. Ama o adam sarıyı almasaydı. Çekici ne ara buldunuz lan? Buradan düşme. Oo. Oo. Ama bir dakika. Bu arada arkadaşlar, yani Piggy veya Granny tarzı oyunlarının daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Doggy'nin kötü yanı şu. Doggy sizi gördüğünde bakın hav diye ses çıkıyor ve üstünüzde bir işaret çıkıyor. Ve Piggy bunu görüyor ve buraya ve o işarete doğru gelmeye başlıyor. Yani Doggy'nin böyle bir sıkıntısı var ve ben niye buraya çıktım? Burada turuncu vardı değil mi ya? Almışlar. Ama ben niye buraya çıktım? Uçuyor muyum? Eyvah. <laughs> Tebrik ediyorum seni Piggy ya. Çok çok güzeldi. İngiliz anahtarını da bulmuşlar. Gel zaten kapının yanından geçince görmüştüm. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Ha, yeşil şurada dörtlü bir ev vardı. Ha, burası. Burada. Yeşil burada olmalı. Şurası mı? Ama açmışlar. Açmışlar. Tamam ya, burada gerekli bir şey yok. Çekici de daha kullanıyoruz. Bir mağara vardı. O mağarada şurada bir yerdeydi hatırladığım kadarıyla. Yo. Ha, burada. Kırmızı anahtar. Nereye açıyor kırmızı anahtar?
Kırmızı anahtarı ilk defa görüyorum bu arada. Bir dakika bir dakika, ben kırmızı anahtarı unuttum herhalde ya. Uzun zamandır oynamıyorum bu oyunu da. Arkadaşım iki gelmeyeydiniz. Mavi açtı, mavi açmışlardı ya. Ben kırmızıyı arıyorum. Kırmızı nerede lan? Kırmızı yok arkadaşlar. Ha, kırmızı galiba bir kapıydı. Pigiler buraya geliyor. Enfekte arkadaşlar geliyor. Biz dostuk <laughs> biri. Abi Sheepy birini öldürdün. Nınınıdı diye ses geldi. Size de gelmiştir umarım. Şeyi açayım mı bu arada? Ha, almışlar yani moru, purple'ı. Ya yanlış yere gidiyorsun. Tam tersi olacak. Hayır ya. Oğlum yanlış yere gidiyorsun. Gitme oradan. Oo, çok kötü oldu. Bir dakika. Şimdi git git. Bu arada meşale aydınlatıyor ya. O iyi ha. İyi ve işe yarar bir. Yani o kadar da işe yaramıyor ama iyi bir detay olmuş. Ha, mantıklı. Evet. Bunu kim koydu buraya? Aha, geliyor geliyor geliyor. Evet abi, hemen almamız lazım. Kimse kapmadan. Alamadık ya. Tamam, şimdi bu adamı takip edelim. Adam speed'e bastı. Oğlum benim niye speed'im yok ya? Benim speed'im yok. Benim speed'im niye yok? Benim speed'im yok. Arkadaşlar bu arada ben karakterimi değiştirmek istemiyorum ama siz çok isterseniz değiştireceğim yani. Ben ana karakteri çok sevdim ben. Oo, Dogi, Dogi. Dogi, Dogi. Hayır Dogi ama bir dakika, zaten Piggy baygın değil mi? Gel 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 gel. Gel son son. Açın şu kapıyı artık, ne olur gözünüzü seveyim ya. Kaç ya şuradan, kaç ya. Oğlum kaç. Lan kaçsana. Aa, ben ilk defa mı kaçtım buradan? Bu arada galeri... O değil de fark ettiniz mi? Galeride oynarken kaçtığı şeyi başarımı çıkmadı. Çünkü ben galeride çok kez kaçtım. Plant'te bile çok kez kaçtım ama Forest'ta ben hiç kaçamamıştım. Ben kaçtım zannediyordum. Bir kere en azından becermişimdir diye tahmin ediyordum. Evet. <laughs> Bu video bu işe yaradı. Ama bir dakika. Benim kulaklık...
Tamam. Evet, hayalet olalım. Ben arkadaşlar size buraları izletip canınızı sıkmak istemiyorum. Ben durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, game over dedi. Yani oyun bitti. Evet. Aa, oradan acaba hayalet olduğumuzu atladığımızda ne oluyor? Çok karışık bir cümle oldu. Heh. Bu bak bana da oldu. Oldu. Yiğit. Sen Türksün zaten. Bundan arkadaşlar bu arada yani bunu bilmeyenler hecelediğinizde yazı bir yani birazcık yani daha azıcık daha görebiliyorsunuz yani. Bazen hepsi çıkıyor, bazen hiç çıkmıyor, bazen de böyle yarı yarıya işte. Yani heceleyerek yazınızı mesela bakın şöyle yapsam bu bak bana da oldu. Full sansür olmadı lan. Yani. Evet. Keşke school'da işaretleyip <laughs> hikayeyi devam. Ama karnaval çok kolay bence arkadaşlar. Bakın şu oyundaki iki en kolay haritayı söylüyorum. House ve Karnaval. Öbürleri birazcık daha zor. Öbürleri biraz zor. En zorları da Forest herhalde. Çok zor kaçtım ben Forest'ta. Yani zaten tüm haritalarda kaçtım. Bir de aa, bu adam da mı YouTuber? O adam da YouTuber olabilir. Dikkatimi çekti YouTube dendiğinde. Hiç oylama vermedim. Neden bilmiyorum. Hecele yazdım arkadaşlar. Hecelemeden yazdı ya şey. Evet, şimdi burada başladığımızda ilk işimiz şuraya bakmak. Buradan bazen turuncu çıkıyor. Bazen de çıkmıyor. Sonra şuradaki kısma bakmamız lazım. Zaten orada her türlü bir şey çıkıyor. O da bizi devam ettiriyor oyuna. Evet, çıkmadı, süper. En baştan faillemiş olduk. Şimdi bu ama yok artık. Buradan çıkmazsa çok büyük sıkıntı olabilir. Umarım adam almıştır. O çıkan şeyi adam almadıysa biz... Oğlum iki tane <laughs> YouTuber beraber. Bir dakika. Şunu yazmam lazım. Ben de YouTuber'ım diyeceğim.
Yok artık. Ama hileye de oğlum zaten hem bize siz çekici açıp da mı koymuş? Evet, öyle koymuşsunuz. Ama hile yapmayaydınız ya. Gerçi hileyi ben de yapabilirim ama biraz fazla zor ya. Hiç uğraşmak istemiyorum. Piggy, oyun donmuş ya. Ben de Piggy ne yapmaya çalışıyor diyorum. Yiğit kaçtı ama kapat kapıyı. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada size önerim var arkadaşlar. Korku oyunlarında ve yok artık ama. Ne ara açtınız? Tamam kaç kaç. Kaç. Abi yalnız oyun acayip kaçmamazlık yapıyor. Kaçmıyor. Yani. Evet, bunu da, bu birazcık uzun bir animasyon ama. Bakın arkadaşlar, şurada Mr. P, Mrs. P'nin fotoğrafı var. Yani o fotoğraf ne anlama geliyor ama hiçbir fikrim yok. Yani orada niye öyle bir fotoğraf var bilmiyorum. Siz bunu arkadaşlar başka insanlardan izleyebilirsiniz. Çünkü bu çok uzun sürüyor. Ben izleyemeyeceğim bunu. Biraz hem de videoyu da bölmesini istemiyorum o kadar. Gerçi <laughs> o nasıl bir isim? 0 O 0. Şu anda iki tane YouTuber video çekiyor ya. İki tane <laughs> YouTuber ya. Şu anda şu arkadaş Yiğit Han 6116 chat'e canlı yayında olduğunu söyledi. Ve <laughs> şu anda ben de video çekiyorum. Çok ilginç oldu. Bir oyunda hem bir kişi canlı yayında, bir kişi video çekiyor. Çok iyi. Hadi player olsun. Arkadaşlar bu arada size skinlerimi gösterebilirim. Videonun sonunda veya herhangi bir zaman. İstediğiniz zaman. Gerçi ben videodayken yorum yapamazsınız ama olsun. Gene de ben videonun sonunda tüm skinleri gösteririm ya da bu tur bittiğinde. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta başka istediğiniz oyun varsa yani ben oynarım. Arkadaşlar bu arada yarın veya belki çok az ihtimalle Bugün, ya bugün olmaz muhtemelen ama çok ihtimalle yarın arkadaşlar Green Chapter 2'yu Extreme'de bitireceğim. Ben zaten bir kere bitirmiştim. Herhalde bir daha bitirebilirim diye düşünüyorum. Video dışında zaten ben bitirmiştim. Bir daha bitirebilirim umarım. Aha, havuç buldum. Şunu gideyim ata vereyim de bayılsın Piggy. Bu arada Piggy nerede spawn olacak hiçbir fikrim yok. Bir dakika, zaten daha spawn olmadı. Spawn olduğunda mı vereyim? <laughs> Ne yapayım? Bekle bir dakika. Süper. I am in the safe. Yok lan, I am in the safe. Ama but I need I am in the safe. Oğlum niye böyle oldu? Ha, ben gidiyorum. Bu pony beni sevmiyor. Evet, şimdi bizim <laughs> evet, işimize yaradı. Pony arkadaşın içinden geçti. Ben bunun üstünde durarsam oyun bitene kadar hayatta kalabiliyorum bu arada. Ha, bunu deneyebilirsiniz, çalışıyor. Ama yani indiğinizde geri yakalanabilirsiniz ve açılmayan kapı. Ha, kapı açılmıyor. Açtı, açıldı. Onu da arkadaş açtı. Kapılar bozuk abi ya. Bak, Piggy'nin üstünüze çıktı mı? Üstünü çıktınız mı arkadaşlar? Piggy'yi bug'a sokuyorsunuz. Piggy hareket etmiyor. Çünkü sizi yakalamaya çalışıyor. Ama siz de onun üstünüzde olduğu için karmaşık oluyor ve Piggy hareket etmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle yaptığınızda çok güzel bir işe yarıyor yani. Gerçekten de iyi bir işe yarıyor. Ha, hemen oradan, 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 oradan. Yeşil anahtar var. Alıyorum. Yeşil lazım. Alamıyorum. Aldım. Bende de yeşil var. Yeşilden kırmızı çıkacak. Kırmızıdan. Yok. Adamda turuncu vardı. Turuncudan şey çıkacak. Kırmızı çıkacak. Kırmızıdan da sarı çıkacak. Ben bunu biliyorum. Gelsin turun. Oo, bir dakika. O sıkıntı olabilir ve aç aç şuraya şu arkadaş. Bir dakika, bir dakika. Ha, yangın söndürücü şeyin içinden çıkıyordu ya. Doğru. Bu arada şunu şöyle alamaz mıyım ya? Biraz şöyle hileli mi oynasak acaba? Yok ya, hiç uğraşamayacağım hile mile. Allah Allah. Evet, hemen almışlar arkadaşlar. Şimdi yalnız ben uzun yoldan gidiyorum. Oo! Selamun aleyküm. <laughs> Çok kolay fake attım. Acayip, dünyanın en kolay fake atışı buydu yani. Bundan daha kolay bir şekilde fake atılmaz. Atılamaz. Ama oğlum her şeyi almışsınız. Burada hiçbir şey yok. Bazen orada wrench oluyor. Gerçi wrench al. Oo, bir dakika. Sakin ol. Sakin ol.
Piggy aslında bir daha bayıltsak. Oğlum millet çalışıyor ha. Bunlar iyi oynayan kişilere denk gelmişim. Ben de çok iyi oynuyorum. Tabi video çekmezken çok iyi oynuyordum. Bir de videonun... Oo, bir dakika. Ama yazık olmuş, kaç. Sen Piggy'ysen ben Piggy değilsem sen kimsin? Bir dakika, çok kafam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, çok saçma bir düşünce yarattım. Arkadaşlar kapı açıldı mı sizce? Kapının açılma oranı ne kadar? Merminin burada olma ihtimali yokmuş, evet. Kapı. Kapı. Ne olur artık kapı. Kapı. Auf. O nasıl bir arkadaşım? <laughs> Neden oraya gitti lan o? Buradan benzin çıkmıyor mu? Oğlum bu benzin niye kimse almadı? Adam ben almış. Ben kör müyüm? 2 saattir şey yanlış görüyorum. Bence kapı açık değil. Oğlum mermi lazım işte. Mermiyi koyun gidelim şuradan. Kaçalım gidelim, Allah Allah ya. Bir tek şimdi oradaki kızla ben mi kaldım? Bende yeşil varsa o kızda muhtemelen mermi var. Mermi yok. <laughs> Mermi yok. Ya artık kapı bak. İnternetim acayip kötü olabilir, bilmiyorum. Videonun sonunda bir kontrol mü etsem acaba ya? Bilemiyorum. Granny Chapter 2'yu Extreme'de bugün bitirsem, sonra yarın mı videoyu şey yapsam, ne yapsam hiçbir fikrim yok. Ah, kapı açık, kapı açılmış, kapıyı açmışlar. Eyvah, sakın Piggy, Piggy sakın. Tamam abi, bitti. Bitti. Bu saatten sonra ölürsem yani ne yapacağımı siz tahmin edin. Evet, skip diyelim. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Yani diğer videoları biraz uzun yapıyordum. Bari bunu kısa yapayım dedim. Bu arada arkadaşlar skinlerimi gösteriyorum. Piggy, Little Brother. Ondan sonra Zizi, Archie, Kamozi, Craxy Cord ve Gold Piggy. Size soruyorum, hangisini sizce kullanmalıyım? Ben genellikle şu Kamozi'yi kullanıyorum. Sizin istediğiniz skin'i kullanabilirim veya alabilirim. 480'im var mesela. Dakota alabilirim. Felix alabilirim. Ondan sonra bak bu şunlar, şu ikisini alabilirim. Pump Piggy. 500 yapıp yani Crow'u alabilirim. İsterseniz şunlardan birazcık daha biriktirip bunları alabilirim. İstediğinizi yapabilirim. Bu videolukta bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.